20193 Hz Allah, c.c., kendisini bildirmek için canlıları yarattı. Elp Kalpten İman. Hazreti Allah, c.c., kendisini bildirmek için canlıları yarattı. Hazreti Allah c.c. kendisini bildirmek için canlıları yarattı. Ayet-i kerimede, Resulüm, senden önceki ümmetlere de peygamberler göndermiştik. Boyun eğsinler yalvarsınlar diye onları yakalayıp darlık ve çeşitli hastalıklarla cezalandırmıştık. En'am 42, bu ayeti kerimenin manası açık. O bizi kendisini bilmemiz, ona tazim ve saygı göstermemizi, ibadet yapmamızı istediği için yarattı. Ayeti kerimede, boyun eğsinler yalvarsınlar diye hitabı da çok mühim. Demek oluyor ki, kim nefsine uyar Hazreti Allah'ı unutursa Hazreti Allah hastalık ve darlıkla kendisini hatırlatır ve kendisine yalvartır. Biz kullar her zaman Yüce Allah ile rabıtalı olmamız gerekiyor, ona sığınma halinde olmamız, verdiği nimetlerine şükür ederek onun mübarek ismi şerifini zikrederek yaşamalıyız. Bu yeter mi? Bizce yetmez. Haklıyı haklı, haksızı haksız görecek adalet sahibi olacaksın. Nefsinin isteklerini yerine getirirken Hazreti Allah'ın emirlerini ihmal etmeyeceksin. Böyle yapmazsan, nefsine uyarsan bilmeden nefsine kulluk yapmış, şirke batmış olursun. O zaman da Hazreti Allah da sana uyarı olarak hastalık ve darlıkları göndermeye başlar. Hazreti Allah, c.c., cümlemize hastalık ve darlıklarla uyarılacak ameller yaptırtmasın. Zat-ı Alisine rabıtalı kullar olmamızı, Peygamber, S.A.V., Efendimizin izinden giden kullar olmamızı nasip etsin. İnşallah. Amin. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.